Herkese merhaba, B N C Teknolojinin Frekansı Podcast'imize hoş geldiniz. Bugün bana Ali ve Yılmaz eşlik edecek. Ali hoş geldin.
Hoş buldum Ece.
Yılmaz sen de hoş geldin.
Hoş buldum Ece.
Bugün I triple E Fenerbahçe Üniversitesi Öğrenci Kolu'ndan bahsedeceğiz. İlk öncelikle bunun nasıl kurulduğundan, kurulum aşamasından ve kurulumundan bu yana yaptığımız işlerden bahsedeceğiz. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. I triple E Öğrenci Kolu kurulmasını sağlayan kişi aslında Serhan Hoca. Serhan Hoca bölüm başkanı olarak Ağustos ayında okulumuza geldi. Okulumuzda bir I triple E Öğrenci Kolu kurma fikriyle gelmişti ve bunu da hayata geçirmiş olduk. Kendisi zaten I triple E sekizinci Bölge Yerel Diller Elçisi ve I triple E Türkiye Genel Sekreteri. İlk baştaki süreci aslında Ali anlatsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü sürecin ilk başında ben yoktum. Ekibe daha sonrasında katıldım. Sözü Ali'ye vereyim.
Aslında şöyle gelişti olaylar. Ben başında siber güvenlik kulübü kurmak için okula geldim. Okul açılmadan bir hafta önceydi. Serhan hocamız da zaten Ağustos ayında daha Fenerbahçe Üniversitesi'ne gelmişti. Hocanın odasına gittiğim zaman tabii bu vesileyle tanışmış olduk. Siber güvenlik kulübü fikrimi aslında beğenmişti ama o günkü konuşmamızda I triple E'den bahsetti biraz. Ben I triple E'yi yüzeysel de olsa biraz biliyordum ama Serhan hocamın konuşmalarıyla biraz araştırmaya koyuldum aslında. Çünkü bana I triple E'yi kurup I triple E'nin altında siber güvenlik, istediğin o siber güvenlik çalışmalarını yapabilirsin demişti. Biz de araştırmalarımıza koyulduk. Sonrasında I triple E'yi nasıl kurabiliriz diye düşündük. Serhan hocamız da tabii ki iletişimde olaraktan. Sonrasında okul açıldı. Okul açıldığı için zaten her gün dersimiz olduğu için her gün okuldaydım ve bu süreçte hocamızın kapısını çok kez çaldım. Sağ olsunlar beni hiçbir zaman geri çevirmedi. Bu süreçte çok destekledi bizi. Zaten öğrenci kolunun kurulmasını en çok isteyen kişilerden biri Serhan hocamızdı. Zaten onun vizyonu sayesinde şu an biz buradayız ve bu konuşmayı yapıyoruz. Kurulum aşaması şöyle oldu aslında. I triple E'nin gereksinimlerini, bizden neler istediğini araştırmakla başladık. Bizden istediği belli başlı şeyler vardı. Bunlardan biri en az on iki tane I triple E üyesi olmasıydı. on iki tane öğrenci I triple E üyesi olduğu takdirde üç tane de öğretmen I triple E üyesi olması takdirinde açılabiliyorduk. Gereksinimler bunlar da aslında. Bir de tabii ki tüzüğe eklememiz gereken I triple E tarafından istenen belli başlı durumlar vardı. Onları da araştırdıktan sonra önümüzde bir daha büyük bir engel olmadığını gördük ve bu süreçte kimleri üye yapabiliriz arayışına girdik ve okulun ilk iki haftasında istediğimiz sayıya ulaştık. Hatta on iki kişi diyorum ama okulun ilk iki haftasında yirmi kişiyi üye yaptığımızı hatırlıyorum ben. Serhan hocamızla görüşmelere devam ederekten bazı hocalarımızla da görüştük ve Totalde Serhan hocamız danışman hocamız olaraktan diğer iki hocamız Osman Hoca ve Uğur Hoca'yı da aramıza kataraktan istenen gereksinimleri karşılamış bulunduk. Sonrasında I triple E'nin istediği bir sonraki şey, ben neden bunu bu arada detaylı anlatıyorum? Çünkü gerçekten internette yaptığımız araştırmaların biraz daha farklı hali karşımıza çıktı. Aslında bir student branch oluşturulurken internette yazan şeylerden çok daha farklıydı süreç. O yüzden ben bu kadar detaylı bahsediyorum. Umarım yararlı da olur bu arada. Sonraki süreçte I triple E'nin istediği şey okulumuzda işte hangi bölümler olduğu, okulumuzda neden bu öğrenci kolunu kurmak istediğim tarzında birçok soru vardı. Bu soruları yanıtlamamı istiyorlardı. Bu soruların hepsini teker teker yanıtladıktan sonra okulumuzdaki belirlediğimiz üç tane hocamıza mailler gitti. Tabii ki yaptığım, doldurduğum formdaki bilgileri inceleyerekten onay verdiler. Sonraki aşamada da on iki tane membership öğrenci üyemize mailler gitti. Onların onaylaması gerektiği bir aşamaydı aslında. Onlar da onayladıktan sonra I triple E Türkiye'ye gitme aşamasına gelindi. I triple E Türkiye'de onayladı tabii ki. Teşekkür ediyorum bu arada onlara da. Onlarla da bu arada zaten bahsedeceğiz. İTÜ'de tanışma fırsatımız oldu. Sonrasında da Amerika'ya gitti ve global anlamda resmi olarak onayımız verildi. Onay maili bana geldi ve gerçekten I triple E'nin neden bu kadar önemli olduğunu, yani neden normal okuldaki herhangi bir kulüp olmadığını şuradan daha çok anlamış oldum. Yurt dışındaki birçok üniversiteden bana e, profesörler tebrik mesajı attı. Aslında burada şunu görme şansı elde ettim. Gerçekten burada I triple E'ye ne kadar, student branch'lere ne kadar değer verildiğini, profesörler tarafından ne kadar global bir topluluk olduğunu tekrardan görme şansı yakaladım. Sonrasında tabii global olarak onaylandıktan sonra I triple E'nin istediği bir sonraki şey de VTools diye bir platformları var. Oradan istedikleri belli başlı görevlere birilerine, öğrencilere atamam gerekiyordu. Başkan yardımcısı Sayman, sekreter ve webmaster olarak belli başlı pozisyonlarda atamalar gerçekleştirdim. Sonrasında da bu atamaları gerçekleştirdikten sonra bizden son olarak istedikleri şey, eğer ödenek almak istiyorsanız en azından VTools'a dört tane etkinlik girmemiz gerekiyordu. Bu dört tane etkinliğe girdiğimiz takdirde de istediğimiz sonraki yapacağımız etkinlikler için ödenek sağlanacağını söyleyebilirim. I triple E'nin resmi olarak kurulma aşamaları bu şekildeydi. Tabii ki TÜZÜK kısmı, S K S ile olan ortak süreçten bahsetmek istiyorum. E, bu süreci aslında düşünüldüğünden çok daha uzun sürdüğünü, en azından bir iki buçuk ay sürdüğünü söyleyebilirim. Bunu neden söylüyorum? Aslında yılmamak gerekiyor. Bazen insan zorluklarla karşı karşıya geldiği zaman yılmak istiyor. Ama bence böyle olmaması gerek. Yılmaz da bu sürecin başından beri bizimleydi. E, bu süreçte ben Yılmaz'a topu atmak istiyorum. E, TÜZÜK sürecinde Yılmaz neler yaptığımızı aktarabilir misin?
Ali kuruluş hikayesinden bahsetti ama bu işin bir de backend tarafı var tabii. Ya bu backend tarafında üniversite ile I triple E'nin kendi aralarında bir çatışma oluyor. Bu çatışmayı aslında çok güzel özetleyen Serhan hocamızın bir sözü var. Deve değil, kuş değil, deve kuşu.
Aslında öğrenci kulübü tam olarak üniversitenin kendi nezdinde tanıyabileceği bir kısım değil. Bu yüzden biz I E E E Fenerbahçe Üniversitesi Öğrenci Kolu Kulübü kuruyoruz. Bu kulübün kurulma amacı tamamen üniversitenin öğrenci kolunu tanıyamamasından ötürü. Bu şekilde iki tane tüzüğümüz oldu aslında. Bir üniversite için, bir de I E E E için global bir tüzük yazdık. Bu tüzükleri yazarken dikkat ettiğimiz nokta tamamen liyakat. Hani oradaki gelen insanlar ben işte bu statüye sahip olayım ya da bu role sahip olayım olarak değil. Ben bu role geliyorum çünkü bu rolde bir şeyler yapacağım. Ben bu role geliyorum çünkü bazı hedeflerim var. Hem üniversiteyi geliştirmek hem de kendimi geliştirmek adına böyle gelişmeler ve etkinlikler yaptırmak istiyorum tarzındaki insanların gelmesi için rolleri planladık. Bu rolleri öyle planladık ki bir kısımdaki roller bittiğinde diğer kısım başlıyor. Yani örneklendirmek gerekirse başkanın işinin bittiği yerde başkan yardımcısının, başkan yardımcısının işinin bittiği yerde proje koordinatörü geliyor. Bu şekilde dinamik bir sistem oluşturduk. Bu dinamik sistemi oluşturmamızın sebebi bu tüzük baktığımızda tamamen geleceği en çok etki edecek şeylerden birisi. Çünkü burada yapılan bir hata gelecekteki bazı problemler yüzünden çok daha kartopu evresi gibi, çığ gibi büyüyebilir. Bundan ötürü tüzüğün çok ince bir çalışmayla oluşturulması gerekiyordu ki biz de öyle yaptık. Aynı şekilde I E E E tüzüğü ve Fenerbahçe tüzüğünü. Bugün bu işlerin bu kadar hızlı ilerlemesinin sebebi o gün kişilere göre değil, liyakat ve çalışma hırsına göre tasarladığımız bu tüzüktür.
Ben de aslında birkaç karışıklıktan sonra ekibe katıldım diyebilirim. Ben geldiğimde zaten tüzükler yazılmıştı ve daha sonrasında sadece birkaç değişiklik yapıldı ve S K S'ye teslim ettik. Onay aldıktan sonra da yirmi beş Kasım iki bin yirmi beşte resmi olarak kurulduk. Şimdi kurulduğumuzdan bu yana yaptığımız işlerden bahsetmek istiyorum. İlk öncelikle Xtreme yarışmasına katıldık. Okulumuzdan iki ekip katıldı ve Xtreme'de ilk defa Fenerbahçe Üniversitesi temsil edilmiş oldu böylelikle. Öncelikle sözü sizlere vermeden önce, çünkü Ali ve Yılmaz Xtreme yarışmasına katıldılar ve iki farklı ekipte katıldılar. Onlara birkaç soru soracağım aynı zamanda. Deneyimlerinden bahsetmelerini isteyeceğim. Bunları sormadan önce de I E E E Xtreme yarışmasından biraz bahsetmek istiyorum. I E E E üyesi öğrencilerinden ve yüksek lisans öğrencilerinden oluşan takımların I E E E üyelerinin gözetiminde yirmi dört saatlik bir süre içinde bir dizi programlama görevini çözmek için birbirleriyle yarıştığı küresel bir yarışma. İçerik olarak algoritma ve veri yapıları gerektiren zor olimpik problemleri C, C plus plus, Java ve Python gibi programlama dilleriyle çözüm yapıp sisteme yüklemeleri gerekiyor katılımcıların. Yapay zeka kullanımının yasak olduğu bir yarışma. Ali ve Yılmaz, size dönecek olursak siz de bu yıl Xtreme'e katıldınız. Yanlış bilmiyorsam düzeltin beni. Xtreme'e ilk defa katıldınız. Genel olarak sorular, size kattığı şeyler nasıldı ve diğer yıl içinde katılmayı düşünüyor musunuz?
Öncelikle kesinlikle ve kesinlikle katılacağız. Şöyle bir süreçte aslında Xtreme'in olacağı dönemde biz hala kurulma Aşamasındaydık. Ondan dolayı da Xtreme'in ne olduğunu daha çok bilemeden iki tane takım çıkararaktan Xtreme'e pat diye Xtreme'in ortasına düştük aslında. Xtreme öyle bir yarışma ki zaten ben öncesinde biraz araştırmıştım ama tabii onu deneyimlemek ve yaşamak çok daha farklı bir boyut. Öncelikle bu Xtreme vizyonunda da tekrardan Serhan Hocam'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü Serhan Hocam bizim Xtreme'e katılmamızı istemişti. İyi ki de katılmışız. Çünkü Xtreme'de gördüğüm şey şuydu aslında. Biz birçok yarışma olabiliyor, birçok görev olabiliyor. Bir algoritmayı yazarken belli başlı algoritmalar oluyor ve sanki böyle bir ezbere dayalı bir sistem varmış gibi geliyor aslında bana ya da herhangi bir algoritma dersinde bir algoritma verilirken nerelerde kullanıldığı, gün, güncel hayatta hangi sistemlerde kullanıldığına çok değinilmiyor açıkçası ama bu yarışmanın şöyle bir artısı vardı aslında. Öncelikle yarışma yirmi dört saat sürüyordu Ece'nin dediği gibi. Her saat bir tane görev geliyordu. Bir algoritma görevi geliyordu. Bu görevler aslında yani düz işte input'u bu olacak, output'u bu olacak tarzında değil de hikayeleştirilerekten, gündelik hayatta kullanılacak senaryolardan ya da masallaştırılaraktan, hatta bir tane soru hatırlıyorum yani bayağı Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler sorusuydu. Onun bir algoritma çıktısı isteniyordu bizden. Gerçekten çok farklı, gerçekten çok orijinal bir yarışmaydı. Benim için yani kendi alanımda deneyimlediğim en inanılmaz şey olduğunu düşünüyorum. Bunun için de zaten biz çok ani, hazırlıksız yakalandık. İki takım çıkardık ama bu kültürün oluşması için bizim okulumuzda çalışmalara başladığımızı daha çok arttıracağımızı söyleyebilirim. En azından seneye hedefimiz bir on takımla bu yarışmaya katılmak. Çünkü baktığımız zaman biz orada zaten çok ani girdiğimiz için çok bir derece beklentimiz yoktu ama en azından Fenerbahçe Üniversitesi'nin adını globalde diğer üniversitelerle birlikte görebilmek bizim için çok gurur verici oldu açıkçası. Ben yarışmadaki bazı teknik sorulara değinmeden önce hangi üniversitelerin, özellikle Türkiye'den gözüme çarpan bazı üniversiteler vardı. Bunlardan bazıları Bilkent, ODTÜ, Türk Hava Kurumu Üniversitesi, Özyeğin Üniversitesi gibi bazı üniversiteler vardı ve biz vardık orada. Tabii adlarını unuttuğum bazı üniversiteler daha vardı ama bunları hatırlıyorum en azından. Bir de beni şaşırtan şöyle bir şey vardı aslında. Mısır ve Ürdün'ün bu yarışmada en üst sıralarda yer alması beni çok şaşırttı açıkçası. Orada güncel bir tablo oluyor. Puan sistemi her saat dediğim gibi bir görev geliyor ve o görevleri en iyi şekilde yapmaya çalışıyorsunuz. Algoritmasını kurmaya çalışıyorsunuz. Bu arada algoritma, yani sizden istenen output'u, çıktıyı verecek algoritmayla yazarak tam puan almıyorsunuz. İstenilen çıktıyı verecek ama aynı zamanda da en verimli olacak şekilde yazdığınız algoritmayla tam puan alıyorsunuz. Hatta bizim çözdüğümüz bazı sorularda tam puan alamamamızın en büyük sebebi buydu. Aslında sizden sadece istenen output'u değil de en verimli şekilde istenen output'u istiyorlar sizden aslında. Ondan dolayı da puanlama sisteminde de işte güncel olarak her dakika değişiyordu. Oradan da zaten dünya üzerindeki bütün üniversitelerin, katılan bütün üniversiteleri anlık olarak görebiliyorduk. Yunanistan'da gözüme çok çarpmıştı. Hatta Yunanistan'daki bir üniversiteden on tane takımın ilk globalde ilk yüzde olduğunu görmüştüm. Bu da beni şaşırttı açıkçası. Gerçekten ne kadar önemli bir yarışma olduğunu şöyle söyleyebilirim. Kendi Üniversitenizi global anlamda dünya çapında temsil edebileceğiniz, dünya çapında duyurabileceğiniz en önemli algoritma yarışmalarından biri olduğunu düşünüyorum. Hatta benim gördüğüm orijinallik seviyesinde bence en iyisi olduğunu düşünüyorum. Gerçekten inanılmaz bir deneyimdi. Çok uzatmak istemiyorum. Son bir, birkaç teknik sorudan değineceğim. Çünkü insanların aklına böyle tamam bahsediyoruz işte algoritma soruları ama ne tarzda sorular olduğunu en azından o soru işaretlerini gidermek açısından. Şöyle aklıma gelen bazı başlıklar şunlardı. Temel teknik yetkinliklerden algoritma ve veri yapıları, skill'leri kesinlikle gerekiyordu. Olmazsa olmazdı. Dynamic Programming, graf teorisini kullandığımız bazı sorular vardı. Binary Search zaten bilgisayar mühendisliğiyle uğraşan birçok kişinin bildiği. Binary Search kullandığımız bazı sorular vardı. Tabii dediğim gibi yani sizden bir soruda sadece tek bir algoritma, yani tek bir veri yapısı istenmiyordu. Birçok yapıyı bir arada kullanmanızı istiyorlardı hatırladığım kadarıyla. Çünkü Xtreme yakın tarihte olmadı. Aylar geçti aradan. O yüzden hatırladıklarımdan biraz değinmek istiyorum. Greedy algoritmasını hatırlıyorum. Optimizasyon problemleri için temel ve teknik bir algoritma. Onu kullandığımız bir soru vardı. Onun dışında Multi-Objective Optimization vardı. Özellikle veri bilimi ve mühendislik rolleri için ileri seviye bir optimizasyon skill'i. Multi-Objective Optimization. Onun dışında string işlemleri vardı. Veri doğrulama vardı. D N A dizileri vardı. Bunun gibi birçok çok teknik beceriyi uygulamamız gereken soru tipleri vardı. Bunları da tabii ki de hikayeleştirerekten çok orijinal hale getirmişlerdi. Benim teknik anlamda I triple E Xtreme hakkında söyleyebileceklerim, aklıma gelenler en azından bu kadar.
Ali işin teknik çerçevesini çizdi ama ben biraz daha insan ve irade boyutuna değinmek istiyorum. Xtreme dışarıdan bakıldığında yirmi dört saat boyunca kod yazdığımız bir yarışma olarak görülebilir. Problemleri çözüyoruz. O problemlere Ali'nin de dediği gibi koda döküyoruz. Ama şöyle de bir durum var aslında. O yarışmanın bize kattıkları durumu var. Yarışmadan çıktığımda en çok hissettiğim duygu kendimi nasıl geliştirdiğim oldu. Çünkü biz baktığımızda elimizde bir iş olduğunda o işi zamana bölüyoruz. Bir hafta içinde yaparım diyoruz. Aslında o işi iki günde yapabilecekken bir haftaya bölüyoruz. Rahat rahat yatmak istiyoruz ama bu aslında bizi biraz da tembelleştiriyor. Xtreme'de yirmi dört saat boyunca verilen görevleri en kısa sürede çözmeniz gerektiğinde o problemleri arkadaşlarınızla, takım arkadaşlarınızla bölüşerek harıl harıl çözdüğünüzde aslında kendinizi geliştirmiş oluyorsunuz. Ve ben yarışmadan çıktığımda onu fark ettim. Analitik düşünme gücümü nasıl ufkumu açtığını gördüm. Ve bu kısım beni gerçekten çok şaşırttı. Çünkü beyin yapımız gerçekten inanılmaz. Şu anda bile beyin kısmında ne kadar bilmediğimiz kısımlar varken bu yarışmanın da bize kattığı güzel bir duygu oldu aslında bu. Bir yandan hem kod çözerken <laughs> bir yandan da yarışmadan çıktığımızda biyolojik anlamda bir farkındalık kazanmış olduk. Bu kısma biraz da dikkat çekmek istemiştim ben. Kendinizi böyle zaman yönetimi kısmında biraz daha darladığınızda ve kendinizi biraz daha zorladığınızda aslında kendinizi çok daha iyi geliştirebilirsiniz.
İki takımı da ayrı ayrı tebrik ediyorum. Bence kazandığınız deneyimler cidden çok değerli ve çok güzel deneyimler kazandığınızı görüyorum. Yaptığımız işlere devam edecek olursak sosyal medya eğitimi ve sponsorluk eğitimi verildi. Bu iki eğitimi de Yılmaz ayarladı. Hatta sponsorluk eğitimi direkt kendi verdi. Sosyal medya eğitimiyle başlamak istiyorum. Sosyal medya eğitimine ben de katıldım. Gerçekten bir işi yaptığınızda sadece yapmak yetmiyor. Bunu sosyal medyada duyurmak, bu işi ortaya koymak ve sunmak kısmı da cidden önemliymiş. Gerçekten güzel bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Bana birçok şey kattı. Yılmaz, sen bu iki eğitim hakkında ne düşünüyorsun? Sence nasıl geçti?
Sosyal medya baktığımızda devasa bir okyanus aslında. Dışarıdan bakıldığında küçük bir pazar olarak görülebilir ama devasa bir pazar. Bir insanın bir afişte ilk başta neye baktığını, ilk başta dikkatini çeken renklerin neler olduğunu, renklerin kendi içinde bir anatomisinin olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bir tasarımı hazırlarken o tasarımda hangi renklerin kullanılması gerektiğini çok dikkatli seçmemiz gerekiyor. Ya bu afişe ya da bu tasarıma kırmızı yakışır demek yerine bu afişe en güzel şekilde hangi renklerin uyumlu olduğunu, bir insanın o afişte neye ilk başta baktığını en başından analiz edip ilerlemek gerekiyor. Bunu tek bir cümleye indirgeyebilirsek bu tamamen algı yönetimi olur. Sponsorluk hakkında daha önceki kazandığım deneyimler üzerine ben aslında bir deneyim sunumu yaptım diyebilirim. Deneyim sunumuna bir eğitim demek doğru olursa diyebiliriz tekrardan. Sponsorlukta en önemli noktalardan birisi karşı tarafa bu malı alabilirsiniz ya da bu malı almalısınız değil. Bizimle çalışırsanız siz ne kazanırsınız? Aslında bizimle birlikte bu yolda yürürseniz sizin kendi şirketinizde kazanabileceğiniz nelerdir kısmına odaklanmak gerekiyor. Yani bir nevi kazan kazan dengesi ve stratejisi hamlelerini gösterebilmek gerekir. Biz teknik bir ekibiz ama iletişimimiz kurumsal bir pazarlama departmanı kadar profesyonel olmak zorunda. Eğer böyle olmazsa sponsorluk anlamında çok zor bir duruma evrilebilir. Kısaca özetlemem gerekirse sponsorluk tamamen bir iletişim mühendisliğidir. Orada yaptığımız asansör konuşmaları olsun, yapacağımız sunum, yine tekrardan o sunumda kullanacağımız renk paketleri olsun. Tamamen o kısa zaman içinde karşı tarafı etkileyip onu bu işe bağlamak gerekli. Bu şekilde.
Devam edecek olursam I T ekibimizin yaptığı sesli çeviri projesi var. Adı Combridge. Yine oldukça başarılı bir proje ortaya koyduklarını düşünüyorum. Hatta buradan tekrardan tebrik etmiş de olayım. Zaten geliştirmeye devam ettikleri bir proje. Üst versiyonları çıkmaya devam edecek. Proje Türkçe konuşulanları anlık bir şekilde başta İngilizce olmak üzere birçok farklı dile altyazı şeklinde çeviriyor. Aynı zamanda belli aralıklarla konuşmayı da özetliyor. Bence I T ekibimizin yaptığı bu iş cidden çok değerli ve kıymetli. Daha sonrasında bazı teknik gezilere katıldık. Boğaziçi Enerji Zirvesi'ne ve Özyeğin C S Kampı'na katıldık. İkisi de güzel etkinliklerdi bence. Kendi alanlarında uzman kişilerin yaptığı ilham verici konuşmaları dinledik ve bazı noktalarda güzel konuşmalar yakaladık ve güzel deneyim kazandığımızı düşünüyorum yine bu noktada da. Son olarak da geçen hafta İTÜ'de gerçekleşmiş olan iki bin yirmi beş I E E E Türkiye Bilim Ödülleri'ne katıldık. Buraya cidden büyük bir ekip olarak gittik. Yine buradan ekip arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. İsimleri zaten açıklama kısmında da olacak. Güzel bir iş ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Ekip olarak çalıştık ve sorunsuz bir ödül töreni geçirdik diyebilirim.
Ödül töreninde de değerli hocalarımız konuşma yaptılar ve ödüllerini aldılar. Ödül alan isimleri de burada saymak istiyorum. Profesör Doktor Erdal Panayırcı I E E E Türkiye Ömür Boyu Başarı Ödülü aldı. Profesör Doktor Fatih Uğurdağ I E E E Türkiye Üstün Hizmet Ödülü aldı. Arif Çetin, Burcu Bakırgüngör, Ersin Söken I E E E Türkiye Araştırma Teşvik Ödülü aldı. Muhammed Reza Babai, Tuğçe Bilen, Cüneyt Öztürk, Alper Güngör, Onur Alp Karatum, Mustafa Utkur da I E E E Türkiye Doktora Tezi Ödülü aldı. Aynı zamanda Serhan hocamız da kendi ödülünü Profesör Doktor Nizamettin Aydın'dan aldı. Bence ödül töreni cidden çok şey kattı bize. Çünkü konuşmalar çok değerliydi ve misyonumuzu daha da genişlettiğimizi düşünüyorum. Sizce ödül töreni nasıl geçti?
Benim bu etkinlikte kendime kattığım, yani en azından vizyonumu önemli ölçüde değiştiren bir şeye değinmek istiyorum. Ülkemizde bilime bu kadar önem veren, yıllarını, ömrünü adayan, ülkemizi diğer ülkelerden geriye kalmaması için çaba sarf eden, gerçekten bilime aşık bu kadar hocamızın olmasını görmek gerçekten beni çok mutlu ve umutlu bir hale getirdi. Çünkü yani aslında birilerinin bir şeyler yaptığını oradan buradan sosyal medyadan görüyoruz ama gerçekten orada bulunmak, o insanların o an orada ödül alması, konuşmalarını canlı olarak şahit olmak aslında yıllar boyunca verdikleri emeğin bedenen orada bulunması ve sizin buna şahit olmanız bence çok anlamlı. Gerçekten hocalarımızı orada en yakından izlemek şansına sahip olduğum için çok şanslı hissediyorum.
Öncelikle Serhan hocama, ardından bu bilim dünyasına ve bize bu ufku açtığı için diğer bütün hocalarımıza çok teşekkür ederim. Benim orada ekibimle en çok gurur duyduğum nokta gösterdikleri kriz yönetimi refleksi oldu. İşler her zaman planlandığı gibi gitmez. Mikrofon bozulur, internet gider, konuk gecikir, bazı aksilikler olur. Önemli olan o an panik dalgasına kapılmadan soğukkanlı ve koordineli bir şekilde bu sorunu çözebilmek. Biz İTÜ'de onu başardık. O günkü o koordinasyon gelecekte yapacağımız uluslararası projelerin bir demosu niteliğindeydi. Özetle biz burada sadece etkinlik yapan bir grup öğrenci değiliz. Biz geleceğin mühendislerine, kriz yönetebilen liderlerini yetiştirebilen bir ekol olma yolundayız. Takipte kalın çünkü yapacaklarımız yaptıklarımızın çok ötesinde olacak.
Bunların yanı sıra tabii ki de ileriki süreçte farklı etkinliklerimiz ve projelerimiz de olacak. Bunları kaçırmamak, yeni gelişmeleri takip etmek için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Linkler açıklama kısmında olacak. Umarım güzel bir bölüm olmuştur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese çok güzel bir yeni yıl diliyorum. Hoşça kalın.